Haydi birlikte çarkımızı çevirelim ve gelen ülkeyi birlikte gezelim.
Küçük bir tıkla başlıyor yolculuk.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri Avrupa'nın kalbindeki büyüleyici bir ülkeye, Slovakya'ya götürüyorum. Tarihi zenginliği, doğal güzellikleri ve eşsiz kültürel dokusuyla keşfetmeye değer bir yer. Hazırsanız, Bratislava'nın kalbinde unutulmaz bir yolculuğa çıkalım. Slovakya, Orta Avrupa'da yer alan, küçük ama tarihi ve doğal zenginlikleriyle dikkat çeken bir ülkedir. 2004 yılında Avrupa Birliği'ne katılmış ve Euro'yu resmi para birimi olarak kabul etmiştir. Tatra Dağları, kayak severler ve doğa yürüyüşü tutkunları için eşsiz bir destinasyondur. Yaklaşık 6 milyonluk nüfusa sahip olan ülke, çeşitlilik sunan kültürü ve misafirperver insanlarıyla bilinir. Bratislava'nın ikonik mekanları Martin Katedrali, gotik mimarisiyle büyüleyici olan bu katedral, Bratislava'nın en eski ve en büyük kilisesidir. Macar krallarının taç giyme törenleri burada yapılmıştır. Katedralin tepesindeki altın kaplamalı taç sembolü, geçmişin ihtişamını simgeler.
Piramitlerin gölgesinde bir keşif ya da Bora Bora'da gün batımı.
Bratislava Kalesi, Tuna Nehri'nin kıyısında yükselen kale, şehrin en önemli simgelerinden biridir. 9. yüzyıla kadar uzanan geçmişiyle tarih severler için bir hazine niteliğindedir. Günümüzde müze olarak hizmet verir ve muhteşem bir manzara sunar.
Nepal'e, Everest'in yolunda. Google Earth bana sınır tanımıyor. Hayallerim artık da yeniden başlıyor. Google Earth ile dünya
Cumil, gülümseyen adam heykeli. Bratislava sokaklarında karşınıza çıkacak en sıradışı heykel, Cumil'dir. Bu heykel, bir kaldırım taşının altından çıkmış gülümseyen bir işçiyi betimler. Heykelin hikayesi üzerine farklı teoriler vardır. Kimine göre bu, yeraltı tünellerinde çalışan işçilerin dinlenirken dışarıya bakmasını simgeler. Slovakya ve Bratislava, tarihi dokusu, kültürel zenginlikleri ve eğlenceli detaylarıyla unutulmaz bir deneyim sunuyor. Sıradaki durağımızda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.